üç Aralık iki bin yirmi üç Pazar gününün Sesli Gazetesi için karşınızdayım arkadaşlar. Ben Korsikalı Hıdır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım, canlarım, bir tanelerim. Ee, malum işte bir gün öncesinden çekiyorum. Dolayısıyla bugün cumartesi hafta sonundayız. Umarım hafta sonunuz güzel geçiyordur, geçsin, güzel olsun. Ailenizle, sevdiklerinizle, sevgilinizle, yanınızda kim varsa sevdiğiniz huzur içinde. Ee, dün Sesli Gazete'deki işte değişikliği gördünüz. Bugün de aynı şekilde devam ediyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Benim ev işleri biliyorsunuz belli olmuyor. Şimdi evde kimse olmadığı için böyle rahat çekiyorum. Yarın öbür gün çalışılmayan bir gün olur. Tatil günü olur. Yani evde yani bunun böyle teçhizatı kurmak falan bazen zor oluyor. Bir de işte benim en çok işkillendiğim şu, şu anda hava çok soğuk. iki üç derece Paris'te. Ama güneş var yani. Güneş gelince tabii bu perdeye vuruyor. Dolayısıyla arkada daha e, saydam bir şey çıkıyor yani. Onu da ayarlamak biraz zor oluyor. Artık öyle şeylerin zaten kusura bakmıyorsunuz. Siz beni <laughs> biliyorsunuz zaten şurada biz bize kalmışız. Yani maksat bize işte biraz farklılık, biraz çeşitlilik olsun. Bize belki biraz motivasyon verir, biraz enspirasyon verir. Enspirasyon Türkçesi neydi lan? Türkçesini unuttum ya. Enspirasyon. Portekizcesini biliyorum, Türkçesini unuttum ya. Enspirasao. Portekizcesi esen, esenlik, esenlik değil. Esinlendirme. Bir şeyden esinleniyorsun ya, enspirasyon yani. Öyle bir fikir verir diye. Neyse. Ben şimdi Sesli Gazete'ye geçeyim. Habersiz lan nasıl bir ülkeyiz ya? Bir gün böyle bir rahat edemiyoruz ha. Bugün hiç haber yok ya falan dediğim bir gün olmadı ya. Ben geçiyorum Sesli Gazete'ye. Siz de çayınızı çorbanızı alın bakalım hadi. Evet, şimdi bu sefer de en taze olandan en geriye doğru gidelim ya. Öyle daha kolay olacak. Şimdi arkadaşlar, ha bu arada yorumlarınıza baktım. Yoldaydım, çalışıyordum filan bugün. Baktım hepsine like mike atamadım yani. İnşallah vaktim olursa onları da yapacağım. Ee, arkadaşlar nasıl bulmuşlar diye bu yeni işte yeşil perde filan. Ee, çok geneli beğenmiş yani yorum yapanların. Yani olumsuz bir yorum yapan veya eskiye dön diyen filan hiç görmedim. Yoktu, hepsine detaylı bakmadım gerçi de. Ee, ben tabii dün hani girişte <laughs> size ayakta böyle video filan çektiğimi söyledim. Bir arkadaş da ya yok otur filan demiş. Aslında oturacağım da şimdi sandalyeyi koyarsam böyle bu tertibatı biraz ileriye itmem gerekecek falan. Biraz da benim tembelliğime geldi. Böyle daha iyi bakayım. Yorulursam ben yine bir çaresine bakarım. Şimdi yorumlarınız için de ayrıca teşekkürler. Siz ama yine yorum yapın. Like, mike bunları unutmayın canım. Evet, Cüneyt Özdemir. Cüneyt Özdemir, Türkiye'nin, <laughs> Türkiye gazeteciliğinin yüz akı ya adam. Ee, Hakan Atilla ile bir e, <laughs> röportaj yapıyor. Hakan Atilla'yla. Hakan Atilla'nın kim olduğunu söylemeye gerek yok. Yani Amerika'da hapishanede kaldı biliyorsunuz. Halkbank'ın işte genel müdürü müydü neydi bu adam?
Hakan Atilla'ya işte bunları soruyor. Bu işte Fatih Terim fonu, dolandırıcılık, bilmem Denizbank bunlar nasıl oluyor, şöyle mi oluyor, bilmem ne filan diye. O da güzel güzel anlatıyor. Yani kedi fare olalı, Cüneyt Özdemir gazeteci olalı ilk defa böyle <laughs> birisiyle, yani konunun bileni birisiyle bir yayın yaptı adam. Hakan Atilla yani. Bu devlet işlerinde, şey yani bankacılık işlerinde, Türkiye'de dolandırıcılık nasıl oluyor? En iyi kendisi bildiği için Hakan Atilla'yı aramış. Hakan Atilla da kırmamış. Detaylı bir şekilde anlatıyor bu işlerin nasıl döndüğünü. Siz de takip etmek isterseniz, ne etmeyin etmeyin ya aman adama izlenme yazılıyor, gerek yok. Fahrettin Altun. Fahrettin Altun yine adam böyle yatıyor kalkıyor. İsrail, Gazze bilmem ne filan. İsrail'in bugün yeniden başlattığı Gazze'ye yönelik saldırılarda Anadolu Ajansı kameramanı Muttasır Es-Sevvaf hayatını kaybetti. İsrail iki aydır devam eden katliamlarında binlerce masum insan hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden bu masum insanlar arasında görevlerini yapan yetmiş iki gazetecinin olması, İsrail'in insanların haber alma özgürlüğüne de kasten saldırdığını açık bir göstergesidir. Uluslararası toplum ve medya camiası bu katliamların bir an evvel durması için vakit kaybetmeden somut aksiyon almalıdır. Evet. Muntasır Es-Savvaf hayatını kaybetmiş. Allah rahmet eylesin. Ben tanımıyorum yani. Ee, orada bir niye niye ölüyor ki yani bu insanlar? Ölmesinler tabii. Ha, biz şimdi yine geleceğiz konumuza. Fahrettin Altun diyor. Yani bunu Uruguay Cumhurbaşkanı, Uruguay Milletvekili, işte Paraguay bilmem nesi, Norveç'in İçişleri Bakanı falan söylese bunu anlayabilirim yani. Ama Fahrettin Altun gibi yavşak bir adamın bunu söylemesi, değil mi? Her zaman olduğu gibi yine ikiyüzlülüklerinden bir tanesi. Ee, yani Fahrettin'in bunu dert etmesine gerek yok. Sen yine bir on bin verirsin <laughs> temizinden. İsrail basınına bir yazı daha yazdır. Sonuçta para cebinden çıkmıyor. Senin paran değil. Tohumuna para mı saydın? <laughs> Devletin parası yani. Saç saç harca. on bin verirsin, bir tane daha yazı yazdırırsın. Orada kendine küfür ettirirsin. Gördünüz mü ben ne kadar önemli bir adamım ya. İsrail bile bana saldırıyor filan dedirttirirsin. Öyle olur. Ee, bir de tabii gazetecilerden böyle dem vurması da ayrı bir şey. Yani <laughs> gazeteciler falan umurunda değil yani adamın bunun zihniyeti her gün ülkesinde bir gazeteciyi hapsediyor yani. <laughs> Her gün. Bir, bir zulüm var. Gidip bunun da oradaki Filistinli gazeteciyi düşünmesi filan da o da tabii. Tamer Karadağlı kim olduğunu biliyorsunuz. Son zamanlarda da çok haberlerini görmüştük. Burada da yapmıştık. Tamer Karadağlı yalaya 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 nihayet bir koltuğa oturdu. Ümmetinin lideri bunları hep bir yere oturtuyor zaten. Bir koltuğa oturtuyor, kucağa oturtuyor filan. Ee, ama herkes yaladığı kadar. Yani bu yalaya yalaya işte Devlet Tiyatroları Genel Müdürü oldu. Yarın daha iyi yalar bakarsınız Kültür Bakanı da olabilir. Bu da mümkün yani. Şimdi Paris'te bir şey yapacaklarmış. Bir tiyatro tiyatral bir e, sahneleme olacakmış arkadaşlar. E, UNESCO bünyesinde Aşık Veysel'le alakalı, Aşık Veysel'i anma e, haftasıyla alakalı böyle bir şey yapılacakmış. Tamer Karadağlı da bu tiyatroda Aşık Veysel'i canlandıracakmış.
Canlanmasın. <laughs> Yani, yani mümkünse canlanmasın Aşık Veysel. Aşık Veysel'den ne istiyorsunuz lan? Aşık Veysel bu ülkenin tarihinde gelmiş geçmiş en büyük ozanlardan, aşıklardan bir tanesi yani. Adama niye bu kötülüğü yapıyorsunuz yani? <laughs> Canlandıracakmış falan. Yani arada bir benzerlik de bulamıyorum. Hani ikisinin kör olması mı diyeceğim? Onun gerçi gözleri görmüyordu. Gönül gözü açıktı. Bu, bu herif hem, hem gönül gözü kapalı hem normalde de kör. Hırsızlık, rüşvet, bilmem ne. Ensar Vakfı görmüyorum ben. Kendimi rolüme kaptırdım şu anda. Aşık Veysel görmüyorum mu oluyor? Ne oluyorsa yani. Bunlar biliyorsunuz böyle. Şimdi işte canlandıracakmış. Bakalım nasıl canlandıracak, ne diyecek filan. Ama kendisine biraz yardımcı olabiliriz biz. Mesela şöyle olabilir bak. Para verdi, pul verdi, makam verdi, mülk verdi, verdi de verdi. Yalamayınca nah verdi. Benim sadık yarim Tayyip Erdoğan'dır. Değil mi? Oldu mesela. Bu böyle değiştirilebilir yani. Bunun üzerine oynayabiliriz. Yılmaz Tunç Rezalet Bakanı yine bir yerlerden bir rakamlar bulmuş, onları söylüyor. Çünkü işte bir C H P Aydın milletvekili bir soru önergesi vermiş. Zahmet edip ona cevap vermiş. Kaynak ne desen kaynak götüm. Bu rakamları nereden buluyorsunuz, nasıl elde ediyorsunuz filan. Cevap yok. Gayet laubali ve lakaytler. Daha önceden de işte pek çok sorular soruldu. İşte ne kadar uçak var işte Türkiye'nin elinde, ne kadar şu var diyorsun. Gerektiği kadar işte biz biliriz onu, orası devlet sırrı filan, hani hiç böyle cevap verme gereği, lüzumu bile duymuyorlar. Bunda da işte desem bu iki bin iki yüz elli sekiz kişi habere geleceğim şimdi, nereden buldunuz filan. Ama biz masaya koyuyoruz bu kağıdı, bu bilgiyi, ister alın ister ne yaparsanız yapın. Peki biz bu bilgiye ulaşabilir miyiz, şu kağıdı görebilir miyiz filan dese olmaz derler. Tamam alın, biz, biz, biz size söylüyoruz, siz inanmakla yükümlüsünüz biz ne diyorsak. Demiş ki C H P Aydın Milletvekili Süleyman Bülbül soru önergesi vermiş. Ceza infaz kurumlarında kaç tane tutuklu ve hükümlü hayatını kaybetti? O da demiş ki iki bin on sekiz iki bin yirmi üç Temmuz ayı itibariyle ceza infaz kurumlarında eceliyle hayatını kaybeden toplam iki bin iki yüz elli sekiz tutuklu ve hükümlü bulunduğu anlaşılmıştır diye. Bak, eceliyle kaybeden iki bin iki yüz elli sekiz kişi. Demek ki bir de eceliyle ölmeyenler mi var? Yoksa bütün herkesi eceliyle ölenler kategorisine mi katıyor? Tabii bu heriflerde utanma olmadığı için, yani utanma niye olsun ki ya? Yani utanma duygusu olması için yani İnsani kriterlerin, asgari insani kriterlerin bir vücutta bulunması lazım. E, niye utansınlar yani? Benimki de bir tuhaf bir soru. iki bin iki yüz elli sekiz kişinin içinde bu plastik sandalyede ölenler, kanser hastası yaptığınız insanlar, tedavisini ettirmediğiniz insanlar, son raddeye kadar artık o metastaz olmuş son safhasında filan artık hani çıkartıyorlar ki hani bunlar biz ölürse hastane şey hapishanede ölmüş gibi göstermeyelim. Hani biliyorsunuz bunları da yapıyorlar. Kaç tane böyle adam var? Kaç tane böyle hükümlü var? Kaç tane böyle insan var canına kıydığınız? iki bin iki yüz elli sekiz kişinin bence yani çok büyük bir oranı bunların kendileri. İşte yok bilmem ne hükümlüsü, yok terörden, yok FETÖ'den, yok şudan bundan içeriye atılmış ama ha, şu anda hala bugün de almadığım bir tane vardı şu anda çünkü işaretlemedim biliyorum. İşte bir kızcağız babası hapishanede, e, ağır böbrek hastası. Tedavisini yaptırmıyorlar, hiçbir şey yaptırmıyorlar. Bildiğin ölüme mahkum ediyorlar yani bunlar. Bu leylek de çıkmış böyle işte iki bin iki yüz elli sekiz tane hasta eceliyle hayatını kaybetti falan diye. Bu bilgiye ulaşamıyorsun. Bilmiyorsun bir şey. Onlar ne derse o kadar biliyorsun. Öğretmen devlet malı yemem dediği için ceza aldı. Ya işte domuz gibi yeseydin onu, şimdi bir makama gelmiştin sen de yani. En kötü Esenyurt Üniversitesi'nde bir rektör olurdun yani. Burada bir devlet memuru arkadaşlar bir okul bir şey organize ediyor. Ya şimdi bu tartışılır bir şey tabii ama adam, herkesin hassasiyeti var yani bilemezsin. Adam şey demiş kardeşim ama <laughs> devletin düzenlediği yemekte hani devlet malı ben gelmiyorum demiş, tamam mı? Siz ne bok yediğiniz belli değil. Hani biliyorsunuz devlet işlerinde bir sürü şimdi çalma çırpma işleri var filan. Sonuçta bu paranın başka yerlerde olması gereken yerlerde kullanılması gerekirken sizler bunları yemeğe bilmem neye harcıyorsunuz ve ben de prensip gereği, bunun hani dinle diyanetle de alakası yok. Avrupa'da da böyle insanlar var. Ben gelmiyorum, katılmıyorum buna demiş. Ondan sonra sen nasıl katılmazsın? Sen bizim verdiğimiz bilmem ikramı nasıl reddedersin? Sen böyle reddediyorsan demek ki teröristsin, demek ki FETÖ'cüsün falan diye soruşturma açmışlar. Ya katılmak zorunda mı ulan? O yemeği yemek zorunda mı yani? O da işte itirazda bulunmuş filan. <laughs> Çok enteresan ya. Ya bir de yemek zorunda. Yani hani çalmıyorsun tamam mesela çalıyorsun. O bir suç değil bunlar için <laughs> güzel bir şey. Çalmadığın zaman niye çalmadın? Sen de çalacaksın ya. Biz sana izin veriyoruz. Çal hadi çal çal. Hırsızlık yap.
Şu iki haber çok enteresan. Bu bir ay iki ay önce yaşanmış bir hadiseydi, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Esenyurt'taki tekel bayi saldırısında öldürülen yirmi yaşındaki Batuhan Bayındır'ın ailesi üç milyon lira karşılığında şikayetini geri çekti. İki genci öldürmüşlerdi burada. Bu Batuhan Bayındır'ın ailesine bu adamlar işte bir daire, bir traktör, bir vallahi böyle şeyler, işte iki araba, bir kamyon, işte bir arsa, bir, bir de ev, iki daire mi ne? İşte bir de üç milyon lira teklif etmişler şikayetini geri çeksin diye. Bunun ailesi kabul etmiş, diğer çocuğun ailesi kabul etmemiş. Ee, burada hani insanlar bunu gördüğünde üzülmüştü, üzülüyorsun böyle. E çocuğa tabii ki üzülüyoruz. Hani bir insan niye insan hayatı bu kadar ucuz olsun? Yani bu bir meta değil ki karşılığında bir paraya satasın. Hani bunun ailesi de ne düşündü? Zaten giden gitti, bize getirmeyecek, en azından biz para alalım falan diye mi düşündü? İşte böyle bir parayı görünce de işte prensipler bilmem neler falan onları bir kenara koyuyorlar. Koy, yani koyuyorlar da hani koyuluyor. İnsanlık olarak koyuyoruz. Ee, şimdi sorduğun zaman çocuğun fiyatı işte üç milyon T L, bir traktör, iki kamyon neyse. Böyle bir şey. Artık böyle şeylerle adamlar diğer, diğer çocuğun ailesi kabul etmemiş. Yani bu şuna da bir bu şuna da kapı açacak. Yani yarın öbür gün Türkiye'de her böyle olay olduğunda parası olan sırf işte hapisten bilmem neden kaçmak için zaten yatmıyor da gidip böyle şeyler teklif ederek <laughs> cezasını çekecekler yani. Şimdi bak yine başka bir tane dedim ki, hatta dedim ki acaba aynı şeyi tekrar mı gösteriyorlar hani haber olduğu için falan diye, hiç alakası yok. Yine bir tekel bayi. İstanbul yine Esenyurt'ta bir tekel bayisine gelen üç maganda alacak verecek meselesi yüzünden, ulan arkadaş bu Esenyurt'taki şeyler tekel bayileri <laughs> nedir ya? üç maganda alacak verecek meselesi yüzünden dükkan sahibi Lokman S'yi acımadan silahla vurdu. Dehşet anları kameraya böyle yansıdı. Ulan neyse onlar da verirler bir ay sonra mahkemede sana şu kadar verelim falan diye bir at bir eşek falan öyle hesaplaşırlar yani. Ümmetinin lideri tabii ki konuşmadan olmaz yani bir yerlerde konuşuyor. Asgari ücretle alakalı çok önemli bir açıklamada bulunmuş. Bir kez verilecek zamla bu iş biter. Bir kere, bir kere versek yeter onlara ya. Çok bile ya bunlara. Vallahi çok bile yani bir kere versek yeterler zaten, ona tav olurlar yani. Hiç problem değil. Peki kendine ne kadar zam yapacaksın bu sene ümmetinin lideri? En son yüzde yüz altmış dört falan, yüzde yüz, yüzde altmış dört falan yapmıştı galiba. Yani maaşının yüz yüz elli bin olduğunu düşünürsen <laughs> yüzde altmış dört büyük bir rakam. Ama asgari ücretli emekliye falan o kadar olmamış. Şimdi söylesen niye böyle oldu falan diye. Ama ben tek başımayım bakın onlar. Yani şimdi beş milyon asgari ücretliye ben bu kadar zam yapabilir miyim falan diye de bir açıklaması olur. Her şeye bir açıklamalar olduğu gibi. Bir kez zam ver, vereceklermiş ve bununla bir iş tamam olacakmış. Demek ki enflasyon bayağı bir düştü yani. Çok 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 düştü yani. Çok çok.
Hümmetinin liderinden futbolcuların da adının geçtiği fon dolandırıcılığı hakkında açıklama. Bilirkişi. Yani dolandırıcılık dediğin zaman ümmetinin lideri bu yani. Sekmez. Vatandaşlarımızın kolay para vaadiyle tuzaklara, vatandaşlarımızın kolay para vaadiyle tuzaklara düşmemeli. Yanlış olmuş bu. Haberci bunu yanlış yazmış. Vatandaşlarımız kolay para vaadiyle tuzaklara düşmemeli demiş. Tabii vatandaşlarımıza mesela bazı vaatlerle onlardan oy çalanlar da var. Öyle şerefsizler var. Şunu yapacağız, bunu yapacağız, faizi indireceğiz. Ekonomi nasıl oluyor bakın görün, işte terörün işte köküne kibrit suyu dökeceğiz. Şu olacak, bu olacak filan, değil mi? Böyle böyle şerefsiz adaylar da var yani, çıkıyorlar. Sonra başa gelince o söyledikleri şeyleri unutuyorlar. Böyle dolandıranlar da var yani. Doğru söylemiş. Yani <laughs> kolay vaatlerle vatandaşlarımız böyle politikacılara kanmasın. Sonra da Dubai'ye gitti tabii bu. Dubai'ye gitti. Dubai'de şeye katıldı bu. Kendisiyle hiç alakası olmayan bir konu, yabancısı olduğu bir konu. Bugün Dubai'de gerçekleştirdiğimiz Dünya İklim Eylemi Zirvesi'nin tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sanki bu zirvenin önde gelenlerinden birisiymiş gibi bir dil kullanıyor fark ettiyseniz. Türkiye tüm krizlerde başı barışın yanında olmuş. Adalet ve hakkaniyet temelinde çözüm için çalışmıştır. İklim değişikliğine de bu perspektiften, bu perspektiften yaklaşıyoruz diyor. iki bin elli üç yılı itibariyle net sıfır emisyon hedefini gerçekleştirmeyi öngörüyoruz. Ha, nah gerçekleştirirsin. Ee, bak, yalana bak. Toplam kurulu güç içerisinde yenilenebilir enerji kaynaklarının payının, payını yüzde elli beşe yükselttik. Ulan sen hala, sen hala hülocularına, <laughs> o ta-, tabanındaki o hüloculara hala kömür dağıtan bir, bir adamsın, bir partisin. Hala kömür dağıtıyorlar bunlar. Ulan kömür, dünyada kömür kullanımı mı kaldı ya? Hala kömür dağıtan bir adamsın. Gerçi kömürde de taş taş veriyorlar, pardon. Sorsan hala kömür dağıtıyor. Biz onları kandırıyoruz, içine taş koyuyoruz. Kömür zannediyorlar onlar filan der yani. Yani neyse, kömür, e, hala dağıtan bir zihniyet yüzde elli beş şeye yükseltmiş. Yenilenebilir enerji kaynaklarını yükseltmiş. Ulan daha dün e, doğalgaz bulduk, petrol bulduk, bilmem ne. Bu doğalgazla işte Türkiye'nin artık ihtiyacın şey dışa bağımlılığından kurtulacak. Yani dışa bağımlı ihtiyaçtan kurtulacak kadar bir petrol, doğalgaz üretiyorsan, fosil yakıt üretiyorsan demek ki senin ülkenin zaten yenilenebilir enerji payı yüzde elli beş değildir. Yani nereden tutsan yalan. Nereden tutsan. Jeotermal şey diyor. Bu oran, bu oranla Avrupa'da beşinci, dünyada ise on ikinci sırada yer alıyoruz. Jeotermal kurulu gücünde Avrupa'da birinci, dünyada da götünden sallıyor. Aynı işte Yılmaz Tunç gibi. Öyleyiz, böyleyiz, birinciyiz, ikinciyiz. Ya yürü git Allah aşkına. Öyle olacakmış, böyle olacakmış.
Evet, şu çok, e, bu Sesli Gazete'nin <laughs> en, en, e, yani nasıl diyeyim, <laughs> ümidimizi kıran haberlerinden bir tanesi. Sosyal medyada gençlerin rol model aldıkları isimler. Bir. Oğuzhan Uğur, İlber Ortaylı, Cena-, Celal Şengör, Haluk Levent, Barış Özcan, hadi Barış Özcan yine biraz. Aziz Sancar, Elon Musk, Ceyda Kasabalı, Acun Ilıcalı. Daha gittikçe <laughs> berbatlaşıyor. Ece Üner, Müge Anlı, Jahrein. Bunlar kim lan? Enes Batur var. Ya bu kadar insan kalitesi, insan kalite fakiri yani. Böyle bir ülke olabilir mi ya? Bu insanlar, bu yani bu on beş kişi sürekli bunlar pompalandığı için ekranda bundan başka kimseyi görmüyor Türkiye'deki. Ne gençler, ne orta yaşlılar, ne yaşlılar. Sadece bunları görüyor. Ve aslında bu bir plebisit yani. Sen sadece on beş kişiyi sunuyorsun ekranlarda. Sadece onları gösteriyorsun. Başka o toplumda olan aslında elit, entelektüel neyse insanların hiçbirini göstermiyorsun, göndermiyor, çıkartmıyorsun tele, televizyona. Ve bu insanlar dolayısıyla gençlere sorduğun zaman bu on beş kişiden bir tanesini seçeceksin. O olmaz, onlardan bir tanesini seçeceksin. Rol model. Lan <laughs> Oğuzhan Uğur kim rol model olacak lan? Rol modelmiş. İlber Ortaylı. Yani neye göre rol model? Bilgiye göre mi? Karaktere göre mi? İlber Ortaylı yavşak bir adam yani. Dün dediğiyle bugün dediği tutmayan bir adam. Yani tarih konusunda Allame-i Cihan olsa ne olacak yani? Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan asgari ücret aşağı, bunu yaptık zaten. K H K mağduriyeti önemli bir sosyal yaraya dönüşmüştür. Bu sorun adaletin gereği olarak çözülmelidir. Ee, mecliste artık böyle yavaş yavaş, bak bu adam geçen gün de konuşmuştu. Yiğidi öldür, hakkını yeme, Gelecek Partisi'ni, Deva Partisi'ni ben çok eleştiririm ama bu adamın çıkıp K H K'lıların meselesini böyle son iki, üçüncü defa görüyorum bunu. Mecliste konuşması takdire şayan, takdir ediyorum. Bravo yani, böyle kimsenin konuşmadığı bir yerde böyle bir haksızlığı dile getirmesi çok güzel bir şey. İsmi de <laughs> İsa Mesih Şahin. Yani artık zaten K H K'lıların kurtuluşu <laughs> İsa Mesih'e kaldı yani. Yani İsa Mesih gelecek, kurtulacaklar yani. Başka bir hani bir çıkış yolu da gör, göremiyoruz yani, ben de göremiyorum Türkiye'nin çıkışı <laughs> olarak filan. Neyse inşallah İsa Mesihler <laughs> gelsin de kurtulalım yani.
Evet, Ümmetin lideri bu demin işte vurgunla alakalı konuşuyordu ya, onun orada söylediği şeylerden bir tanesi. Ee, Ümmetin lideri ilk kez konuştu. Türkiye hukuk devletidir ve kim hukuksuzluk yapıyor ise ana <laughs> yapıyor ise cezasını çeker demiş. Emin misin? Değilim. Cezasını çeker mi? Türkiye hukuk devleti midir? Ya şimdi Türkiye hukuk devleti tabii ki ama yani tamam biz yani Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımıyor olabiliriz. Ama bu Türkiye'nin hukuk devleti olmadığını göstermez. <laughs> Çünkü bu adamın kafasındaki hukuk konsepti farklı bir şey yani. Bizim algımızın çok dışında. Yani on beşinci yüzyıldaki hukuk konsepti neyse onu uyguluyor adam. Dolayısıyla bir çağ farkı var. A İ M kararlarını uygulamayan, A İ M kararlarının bir A İ M'in bir parçası olup kararını uygulamayan bir adam Türkiye hukuk devletidir diyor. Sana dokunmadığı, size dokunmadığı sürece, sizin köleniz köpeğiniz olduğu sürece hukuk devleti tabii. Hıyar. Seçil Erzan'a beş yüz elli bin dolar kaptıran Çorlu'da zabıta memuru olarak görev yapan Hüseyin Eligül görevden alınmış. Bir darbede siz vurmayın be. Adam zaten beş yüz bin, beş yüz elli bin dolarını kaybetmiş Çorum'da. İstanbul'da da değil, Çorum'da arkadaşlar. Çorum lan. Çorum'da zabıta memuru ha adam. beş yüz elli bin doları sen bulacak kadar kaç yıl çalıştın? Ya arkadaşlar ben mi yanlış hesap yapıyorum? Ben tam matematiğim çok kötü, bunu kabul ediyorum yani. Ama beş yüz elli bin dolar bir zabıta memurunun, emekli de olmamış. Hani emekli ikramiyesi desem bunun on bin dolar, yirmi bin dolar en azından emekli ikramiyesinden. Kim seni bu kadar çok seviyor da sana beş yüz bin dolar borç veriyor? Ne kadar güçlü bir e, finansal şeyin, şeyin var da, işte ne denir ona Türkçesini, banka sana güvenip beş yüz bin dolar kredi mi veriyor? Ne oluyor? Nereden buluyorsun bu kadar parayı? Miras mı çıktı? beş yüz elli bin dolar. Lan zabıta memuru bile girmiş yani. beş yüz elli bin doları nasıl kazandığı bir yana, o bir de daha fazla kazanayım demiş ya. Yani beş yüz elli bin doları zaten bir şey yapmadan kazandı muhtemelen. Yine ben bir şey yapmadan bir kez daha kazanayım falan. İşte böyle olursun. Böyle yamulur kalırsın. Ne olduğunu bilmiyoruz yani. Yani benim bir zabıta memurunun beş yüz elli bin doları sahip olacak bir yani parası olması için adam görmedim etmedim ya, hırsızdır bilmem nedir demiyorum da zabıta memurusun, Çorum'dasın, insanın aklına başka bir şey gelmiyor yani. Evet, e, yine Yılmaz Tunç yukarıdaki söylediği şeyin devamında konuşuyor arkadaşlar. E, yargıya güveni azaltmak için yapılan propagandalara hiçbir zaman fırsat vermeyeceğiz yani. Hiçbir zaman fırsat vermeyeceğiz. Ne yapacaksınız? Yayın yasağı getireceğiz. Ya öyle konuşuyorlar konuşuyorlar. Yani yargıya güveni sarsmalarına izin vermeyiz biz. Hemen yayın yasağı getireceğiz yani. Tutuklama, gözaltı falan. Yeter ki konuşamasınlar. YouTube'dan, YouTube'dan engelleriz. Problem değil yani.
Yargı reformu stratejisi ve insan hakları eylem planı toplantısında konuşmuş bu. <laughs> Sanki çok bir bok yiyorsunuz da yani. Yani ne yaptıklarını da bilmiyorlar ha. Çünkü ne yapacaklarını da bilmiyorlar. Şimdi adam böyle bir toplantı var. Kim organize ediyor, ne oluyor filan böyle o tarihi koymuşlar oraya gidiyor. Konuşuyor, konuşuyor. Zaten Ü M D'nin lideri mesela dese ki yani öyle siktir edin öyle bir ben e, yargı reformu stratejisi falan öyle bir şey tanımıyorum desen kaldırır atarlar yani bunu. Bu da yargıda güveni azaltmak. Sanki yargıda çok bir güven var. Hepimiz aslında çok güveniyoruz ama en ufak böyle bir şeyle çok sarsıldık. Bunlar da bunu gördüler. <laughs> Yargıda güveni azaltmak için diyor ya. Bitti ya, oh bitsin. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.